Bizi de yaktı. Eskici Baba'nın ebedi istirahatgahı Bursa'da Tezveren Hazretlerine giderken dar sokakların hemen kenarındaki yol üzerinde bulunmaktadır. Bu hikaye de onun ve Kadı Mahmud Efendi'nin Aziz Mahmud Hüdayi olmasına açılan kapısının hikayesidir. Sokakta bir adam başını iki eli arasına almış ağlıyordu. Binek taşının üzerine oturmuştu. Hava iyice ayazlamıştı. Neredeyse sabah ezanı okunacaktı. Ağlayan adam birden dizi dibinde bir kimsenin belirdiğini gördü. Gelen çok sessiz gelmişti. Onun zuhur anında ağlayan içinde en ufak bir kederi, bir sıkıntısı kalmadığını anlayıverdi. Başını kaldırıp gelenin yüzüne baktı çocuksu çocuksu. Gözlerini, gözyaşlarından ıslanan sakalını sildi. Neden ağlıyorsun? Karım evden kovdu. Kimsin sen? Ben mi? Eskici baba. Şu köşedeki küçük dükkanda. Beni hiç görmedin mi? Gördüm. Ben kimim biliyor musun? Şeyh Üftade'sin. Seni tanımayan var mı? E neden evden kovuldun? Hacca gidemediğim için. Karım hacı karısı olmak istiyor. Yıllardır başımın etini yer ama ben fukara bir eskiciyim. İki kuruşu bir araya getiremiyorum ki hacca gidebileyim. Peki şimdi hacca gitmek ister misin? Neye yarar? Yarın hacılar Arafat'ta olacaklar. Onlara yetişmemin imkanı yok ki. İstersen sen de yarın Arafat'ta olabilirsin. Benimle şaka etmeyin ya Üftade. Hayır, şaka etmiyorum. Kapa gözünü. Haydi Allah selamet versin. Davacı eskicinin karısını Bursa'nın en ünlü kadısı Aziz Mahmud Hüdayi Efendi'nin önüne getirdiler. Nefes almadan belki bir saat konuştu. Artık bu adamla oturamam Kadı Efendi diyordu. Kurban Bayramı'ndan iki gün evvel Bursa'da olduğunu herkes biliyor. Halbuki ona sorun hacca gitmiş, Arafat'a çıkmış, şeytan taşlamış, zemzemler sürmeler getirmiş. Beni aldatıyor, nasıl gidermiş? Bir alayda yalancı şahit bulmuş. Hepsi eskici baba orada bizimle beraberdi diye yemin üstüne yemin ediyorlar. Kadı şahitleri dinledi. Evet, eskici baba Hicaz'a gitmiş hacı olmuştu. Bursa'daki şahitleri dinledi. Evet, eskici baba Kurban Bayramı'ndan iki gün evvel Bursa'daydı.
Bursa'nın ünlü kadısı şahitlerin sözüne göre eskici babayı hac yapmış kabul ederek kadının boşanma isteğini geri çevirdi. Fetvayı vermişti ama bu işte anlayamadığı bir yan vardı. Zaten son zamanlarda her işte ona iki yan görünüyordu. Bir akıl erdirebildiği, bir de akıl erdiremediği yan. Bilgindi, develer yükü kitap okumuştu. Aklı her şeye erer zannediyordu. Fakat bir gece rüyasında cehennemi görmüş, rahatını huzurunu kaybedivermişti. O günden sonra Ferhadiye medresesinde kürsüdeyken ya da bir davayı halle uğraşırken aklına gelse soğuk soğuk terler dökerdi. Bozulmuş düzeni yerine getirecek, kaybettiği huzuruna onu geri verecek bir şey arıyordu. Bu aradığı neydi, kimdi? Sorsanız ünlü kadı cevabını veremezdi. Aziz Mahmud Efendi eskici babayı dükkanında buldu. Bana bak eskici diye başladı. Fetvayı aldın, şahitlerin seni kurtardı. Şimdi söyle bakalım bu işin iç yüzünde ne var? Eskici saflık kapısından girdi. Hangi işti, ne olabilirdi? İç yüzü filan yoktu diye kem küm etti, kadıyı kandıramadı. İnkar kapısından girdi, gittim işte geldim işte diye kemküm etti, yine kadıyı kandıramadı. Yalanı dolanı beceremezdi zaten. Oturdu o sabah ezanı, başına gelenleri bir bir anlattı. Lakırdısının sonu yarım kalmıştı. Kadı Üftade'nin adını duyunca yerinden fırladı. Aradığı oydu işte. Daha adını duyar duymaz gönlüne bir aydınlık gelmiş, kalbinin üstündeki ağır yük kalkmıştı. Gidip eteğini tutmalı, sensin demeli. Kalpleri açacak murad istemeliydi. Aziz Mahmud Hüdayi, Üftade Hazretlerini bulup eteğine yapıştı. Sen bilirsin dedi, sana geldim. Sofin olmayı dilerim, beni kabul etmeni isterim. Yandı, yakıldı. Şeyh Üftade Hazretleri, Aziz Mahmud Hüdayi'yi dinledi, dinledi, dinledi. Sonra nazlı nazlı boynunu büktü. Yazık Kadı Efendi dedi. Yanlış kapı çaldın. Burası yokluk kapısıdır. Biz yokluk kapısının kuluyuz. Sense varlık kapısının adamısın. İkimiz bağdaşamayız. Senin ilmin var, bilgin var, şanın, şerefin, malın, mülkün, kısaca Allah'tan başka her şeyin, yani dünyan var. Bizimse hiç hiçbir şeyimiz yok. Allah'tan başka.
Aziz Mahmud'un gözlerinden iki sıra yaş indi. Her şeyimi bu kapının önünde bırakıyorum. Şanımı, şerefimi, malımı, mülkümü, her şeyimi. Yeter ki sen elini üzerimden çekme, dedi. Ertesi gün ve daha sonraki günler Bursa Şeriye Mahkemesi'nin en ünlü kadısı görevi başına gelmedi. Makamı boş kaldı. İşini gücünü, kitabını, defterini, adını, şanını bırakmış bir aba bir asa Hazreti Üftade'nin kapısına kul olmuştu. Halkın nazarında veli ile deli arasında büyük bir fark yoktur. Aziz Mahmud Hüdayi Hazreti'nin de adı tez vakitte Bursa'da Deli Kadı oluverdi. Şehir bu haberle günlerce çalkalandı, günlerce bu olayı konuştu. Sonra her zaman olduğu gibi usandı, peşini bırakıverdi. Mürşit ve mürid baş başa, can cana kaldılar. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri mürşidini aşktan üstün bir duyguyla seviyordu. Develer yükü kitabın ona öğretemediğini üftadenin bir bakışı öğretiyor, gönlünden geçen bir sualine bin cevap birden geliyor, müşküller müşkülden çözülüyor, imkansızlar mümkün oluyordu. Üftade müridine hakkı sevmek ancak halkı sevmekle mümkün olur diye öğretiyordu. Her zerrede hakkı göreceksin. Her zerreye hak muamelesi yapacaksın. Başka yolu yok. Bu böyledir. Aziz Mahmud hak tecellisiyle içi nur kesilmiş, mürşidinin yüzüne baktıkça gerçekten hakkı görüyor ve ne kadar doğru söylüyor diyordu. Bir kış sabahıydı. Gözlerini açtı ki mürşidin abdest alma vakti gelmiş ama o abdest suyunu ısıtmaya geç kalmıştı. Bu gafletini affedemedi. Ateş yakmaya vakit yoktu. Bakır ibriği kalbinin üstüne koydu, cübbesiyle sardı, içten zikre başladı. Allah Allah diye inliyor, suyu kendi ateşiyle ısıtmaya çalışıyordu. Üftade abdest alırken başını kaldırıp eline su döken ünlü kadıya baktı. Azizim, dedi. Bu su odun ateşiyle ısınmış suya benzemiyor. Aşkının ateşiyle kaynamış bu su. Bizi de yaktı.